Ayvalık Altınova. Gördüğünüz gibi burası bir domates bahçesi. Karşıda görüyorsunuz domatesler toplanıyor. Altınova son derece bereketli bir yer. Ayvalık'a bağlı. Fakat üç dört seneden beri çok büyük bir sıkıntı var. Gerçi ülkemizin her yerinde bu sıkıntı mevcut. Yağmur eskisi kadar bol yağmıyor. Bu yüzden de dikkat ediyorsanız yavaş yavaş domatesler kurumaya başlamış. Şu tarafta da biberlerimiz var. Patlıcanlarımız var. Yine domateslerimiz var. Şimdi şu kadar bahçeden gerçekten son derece büyük bir verim alınabiliyor. Gördüğünüz gibi şurada pembe domateslerimiz de var. Fakat dediğim gibi maalesef kuraklık yüzünden sezon çok fazla değil. Gördüğünüz gibi burada da salata, salatalıklarımız var.
Salatalık, patlıcan, domates, biber. Bunlar gördüğünüz gibi burada toprakta yetişiyor, organik. Tabii organik diyoruz ama kullandıkları ilaç ve gübrelerden çok da haberimiz yok. Burada salça yapılıyor ya da domatesler burada işlemden geçiriliyor. Salça, menemen veya domates püresi hazırlanıyor. Buradaki yazlıkçıların en çok yaptıkları şeylerden bunlar. Burası da hemen o bahçede toplanan ürünler burada satılıyor. Burada gördüğünüz ürünler bir patatesle soğan hariç hepsi bahçeden. Kapya biber, işte pembe domates, normal domatesler, kavun, buraya has karpuzlar, salatalık, acur, kabak ve biberler. Mümkün olduğunca mevsiminde bu şekilde bahçe mahsullerini tüketmeye çalışıyoruz. Fakat eskisi kadar sezon uzun sürmüyor artık. Bunun gibi buradan Altınova sahil siteleri, İskele mevkine giden yol bu. Yol üzerinde böyle satış yapan yol kenarı yerler mevcut. Karşısı zeytinlik.
Bu şekilde e, buraları artık maalesef elden çıkarılmaya başlandı. Devamlı satışlar oluyor. Şu gördüğünüz mesela burada inşaat malzemeleri satan bir şirkete ait depo olarak kullanıyorlar. Bunlar daha önce hiçbiri yoktu. Sadece böyle meyve sebze satan yerler vardı. Gördüğünüz gibi buraları da yavaş yavaş yapılaşmaya açıldı.